Neyse.
Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi bugün sizle köpek gezdireceğiz. Su şimdi gezdiriyor bizim için köpeğimizi. Tanıt bakalım Fluffy'yi.
Adı Fluffy. Bir tasması var. Ayrıca burada tuşlar var. Tuşa bastığınızda geziyor.
Şöyle gördüğünüz gördüğünüz gibi şuraya bastığınızda tasması çıkıyor.
Evet, çıkabiliyor.
Takılabiliyor bir oyuncak. Şöyle göstereyim, benim adım Defne.
Hı hı.
Kaçıyor ama.
Evet, kaçabiliyor. Gerçek değil ama.
Şöyle. Aynen gerçek değil ama biz nereye git dersek oraya gidiyor içimizden. Valla.
Fluffy çok akıllı bir köpek. Almanızı öğren- öneririz. <laughs> Burada bir bayan bekliyormuş bize. Evet, bir de yorumlara yazarsanız bal Reyna Fride Balon Fıstık Kral Şarkı ve senin kuşunun adı ne?
Defne yapma ben tut.
Fıstık.
Fıstık ve Kaju'yla e, şeyle çekebiliriz.
Videolar çekebiliriz.
Video çekebiliriz.
Ve benim benim şeyimle neydi onun adı?
Hamster.
Hamsterımla video çekebiliriz.
Benimkiyle de çekebiliriz.
Ve Duru'nun hamsterıyla.
Hamster çok güzel, elime alacağım onu.
Bak şöyle bir şey buldum. Herkes YouTube yüklesin. Sonra kamera açsın.
Arkadaşlar.
Sonra hemen e, hayvanların fotoğrafını çeksin. İş tamamdır.
Tamam, şimdi biz spora geçiyoruz.
Arkadaşlar bir de ben e, hamsterlarımı size dudaktan dudağa bile öpüştürebilirim diye ses çıkıyor gerçek.
Tamam, şimdi.
Seni, seni
Şimdi
Biz ne kadar?
Sen de çek.
Emir bizi çekiyor. Evet Emir.
Ama gerçek YouTube bu.
Tamam.
Gerçek YouTuber oldu.
Ay elim.
Şöyle mi tutayım?
Evet, öyle tut.
Tamam, gerçek YouTuber Duru da ona
Hiçbir yere bas.
Bir Bade yapsın.
koyar.
YouTube'a koyar.
Sonra ben yaparım. Değil mi Bade?
Siz bunları beden eğitiminden öğreniyorsunuz.
Arkadaşlar.
Duru gel.
Yani jimnastikten.
Duru.
Size bir istediğim ve sevdiğim bir hareketi
Duru gel sen de köpeğini koy. Al köpeğini.
Tamam.
gösteriyorum.
Defne'de sıra.
Ama İzleyin. Çok iyi izleyin.
Ben nasıl yapılacağını biliyorum.
Paran da yapıyor. Yok, paran da yapmıyor.
Ben de yapacağım.
Ama senin YouTube kanalın yok ki.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Senin var mı?
Doing doing.
Senin de yok.
Ben ama nasıl yapacağımı biliyorum.
Şöyle bir hareket ama zor değil.
Bade gibi. YouTube kanalı yapman gerekiyor.
Yapabilirsiniz ama tehlikeli olabilir. Biz spora gittiğimiz için.
Evet, biraz tehlikeli olabilir.
Açmadan koyamazsınız. Şimdi Duru çeksin.
Ama ilk önce Bade gitti. Sonra bizim Mira bir arkadaşımız var.
Orada kamera
Yorum Çeşme'de şu an.
Çeşme'de.
orada çekiyorsun.
Hayırlı uğurlu olsun deyin.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, şimdi hareketime başlıyorum.
O sen çekmişsin.
Ee, şunu yapalım biz.
Bak
Bu bildiğim
Hayırlı uğurlu olsun.
Duru çekti.
takla.
Ya git yapsana.
Şimdi
Ha, al sen de çek anne.
Aynen, bu bayağı basit ama ben
Duru al köpeğini anlat. Ha.
tekrar bir şey göstereceğim ben.
Sen de gösterebilir miyim?
Elin acıdı mı? Yok, acımadı, acımadı.
Tamam, suyla çekin.
Köprüye düşme yaptım.
Ha, alın siz suyla çekin.
yalnız bunlar kolay hareketler.
Bir tasması.
Siz yapmayın çünkü birazcık zorlanabilirsiniz.
Arkadaşlar izleyin.
Bir yerinizi
Evet. Arkadaşlar
Şöyle
kırırsınız.
izleyin.
tutayım.
Hadi gel biz bunu odamıza götürelim.
Şimdi evet, bence de.
Evet, güzeldi.
Böyle bir hareket demek ki bir daha yapayım sizin için.
Hadi siz de suyla çekin bakalım. Al kanalınızı.
Tamam şimdi. Allah, Defne bayağı iyisin.
Ben anneme istiyorum.
Tamam. Şimdi çoğu kişinin yaptığı ama birazcık değişik bir takla.
Teşekkür ederim. Çok komiksin.
Arkadaşlar ben size amut, amut göstereceğim.
Aynen, bu birazcık kolay.
Bade göstermiş olabilir ama ben e, iyi bir amut yapacağım sizin için.
Hı hı.
Göstermiştim temin, sporculuk oynamıştık.
Aynen oynamıştık.
Göstereyim.
Çok güzel açı. Evet, bu çok güzel açı.
Arkadaşlar olmadı. Çünkü ben... Bekleyin.
En baştan al. Heh, ya bu ne ya?
Ya arkadaşlar özür dilerim.
Ya bu ne ya? Bu ne bu ne?
Tamam ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Yapmıştım ama demin arkadaşlar cesaret toplayarak kazanmak için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de yapmıştım.
Evet böyle.
Şu anda burada Bade birinci sırada, ikinci sırada Defne var ya.
Yani biz öyle bir şey.
Kapışma. Yok, kapışma değil de sıralama.
Aa, bir dakika.
Ama Bade, Bade çok gitti spora. Ben çoktan
Tamam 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 geç. Bizim alaka değil bu.
ya ne yapsam düşünüyorum abi.
E spor da yapıyoruz.
Şimdi ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Ama
Şey yapsana, geri takla.
he anladım. Şimdi beraber.
Ay siz yapamazsınız ama. Yer şey. Heh. Minder yok diye sandım.
Evet. Şimdi ikili hareketler yapıyoruz. Defne bak. Şimdi ikimiz de böyle yapalım. Sen de o tarafa doğru dön. Aynen. Şimdi ayaklarımızı havada birleştireceğiz. İlk bir ayağını havaya kaldır.
Bunlar da, onlar da video arkadaşlar yapabiliriz aslında.
Tamam. Tamam. Şöyle yapalım. Aynen, o zaman başka bir hareket yapalım. Defne, şimdi ben böyle duracağım.
Onlar da video çekmek istiyorlar.
Sen ellerini benim ellerimin üstüne koyacaksın.
Ama biz kendimiz.
Bacaklarını da buraya koyacaksın.
Bade bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Bacaklarım derken?
Bekle.
Ne?
E, biz de gelecek video
Şöyle.
Bacaklarımı derken?
çekiyoruz. Benim şeyimi de çekebilir miyiz? Benim şey YouTube kanalım.
Tamam.
Evet şimdi şöyle.
Bacaklarımı derken
Evet arkadaşlar
Bir şey olmaz, bir
bacaklarım.
bay bay.
şey olmaz.
Tamam.
Şöyle sen ayağını kaldır, ben üstüne çıkayım ayağını.
Tamam. Evet şöyle. Kaldır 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 yukarı. Üstüne böyle dizlerime dur.
Nereye koyacağım?
Buraya mı?
Arkadaşlar
Gördüğünüz gibi.
Bade, Bade videoyu kapatıyorum, beş dakika oldu.
Kapatma. Tamam. Bir dakika hayır. Kapatma. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Defne arkanı dön bana. Şimdi çok güzel bir şey yapacağız.
Olmadı tek takla atabilir misiniz?
Hayır hiç olmaz o. Evet şöyle.
Yalnız İstanbul'da yapabiliyorlar.
Aynen yapıyorlar. Şimdi şunu yapacağız.
Ben de geldim.
Tamam. Hayır sen beni tamam.
Tam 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 tam.
Tamam. Şöyle bir hareket yapalım şimdi de.
Nasıl kapanıyor?
Defne. Sen böyle yap. Bu esneme hareketleri böyle. Emir çekiyor musun?
Çekiyorum.
<laughs> Tamam. Bunu ama açıyı bulman gerekiyor. Biz görünmüyor olabiliriz. Geriye doğru.
Ya.
Şimdi şu bisiklet hareketini yapalım.
Bade bir şey söyleyeceğim. Duru şey nasıl yükleyecek?
Bir dakika. Ee, biz bir hareket yapıyoruz.
YouTube yazın.
Şimdi ellerini
YouTube yazın.
Hayır ondan bahsetmiyorum.
şöyle yap.
Biz video çektik.
Sonra
Nasıl yükleyeceğiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar kardeşlik gibi.
Bekle.
böyle çıktı.
Bakayım. Video çektiniz.
Emir sen çek, başka bir şey yap.
İleri.
Çekiyor muyuz? Çok güzel bir hareket.
Tamam oldu.
İçeriden de içeri doğru yapalım mı bir?
Emir.
Bir de içer, içeri doğru yapalım mı içeri?
Ben değil mi?
Tamam. Eller. Oh, çok zor. Tamam. Dışta ayaklar var değil mi?
Bilemiyorum.
Ben bugün Pro versus amatör şeyi izlemiştim.
Hadi hadi.
Aa şöyle yapalım. Yatalım. Bisiklet gibi ayaklarımızı koyarak çevirelim.
Yapamadım.
Böyle çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi şunu yapıyoruz.
Aynen arkadaşlar, bunlar basit bir şey.
Defne. Şimdi sen böyle yap.
Ben de. Böyle mi?
Aynen öyle yap. Ben ama bacaklarını aç böyle arasına. Ben şimdi senin altından çıkacağım. Sen bana sar bütün her yerine. Böyle gidiyoruz.
Bu nasıl bir spor hareketi lan?
Hayır böyle şey.
Bildiğin kaplumbağa gibi gidiyorsunuz.
Tamam. Gel Emir. Emir gel.
Tamam.
Gel Emir. Gelin. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben böyle yapıyorum. Defne benim bacaklarımın üstüne koyuyor böyle bacaklarını.
Ya bu ne ya?
Evet böyle bir şey. Şimdi üstümüze biri çıkabilir mi böyle?
Ya Mira hatırla.
Zaten benim
Biri üstümüze çıkabilir mi şura, şurada?
Ben nasıl çıkayım? Ben ben bekle.
Tamam.
Ben çıkarım. Bakın.
Tamam bir dakika.
Bakın
Çekiyorsun.
Yalnız yalnız
sizi.
Şimdi üstümüze çıkabilir.
yalnız popon oraya diyecek. <laughs>
Evet. Şimdi su da üstümüze çıkıyor.
Zaten bir tane daha video var zaten.
Defne dikkat.
He tamam anladım.
Otur.
Yeah! Mira hatırlayın. Mira hatırlayın.
Hadi çıkın inin.
Nasıl
İn.
Mira'yı hatırlayın. Duvar bakın hatırlayın.
Arkadaşlar çok iyi.
Bakın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ar- arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Sakın denemeyin.
Ay sakın denemeyin, bunlar tehlikeli hareket.
Evet çok ağrıyor.
Aynen.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam bay bay.
Bay bay.